Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Model anlatımı yapabilmem için elimde şu şekilde ihraç fazlası bir ipim var arkadaşlar. Şöyle sarı tonlarında ve ipime de uygun şöyle 3 milimlik 3,5 milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimize alt zemin olarak zincirler çekerek başlıyoruz. Zincir boyutunu sizler yapacağınız model boyutunda yaparsanız o şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir model üzerinde anlatımını yapacağım. Sizler yapacağınız modelinizin boyutu kadar zincirler çekerek başlayabilirsiniz. Zincirlerinizi ve üzerine yapacağınız sık iğne ya da trabzanlarınızı 2 ve katları olacak şekilde yaparsanız tam denk gelecektir arkadaşlar. Şu kadar benim için yeterlidir. Şimdi bakacağız. Şimdi bir değil ikinci zincire batıyorum. Şöyle bir sık iğne yapıyorum. Yine ikinci battım. Üçüncüyü bu şekilde sık iğneler yaparak zincirlerim üzerlerine sık iğneler yapıyorum bu şekilde. Başlangıç noktama kadar bu şekilde her bir zincir gözeneğine sık iğneler yaparak bu şekilde başlangıç noktasına kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde zincirlerim üzerine sık iğneler yaparak başlangıç noktama kadar geldim. Burada şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekip bir sıraya geliyorum. Şöyle bakın, zincirimin dibindeki sık iğne var. Ona herhangi bir işlem yapmıyorum. Yanındaki sık iğneyi atlayıp diğer bir sık iğneye batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı batmış olduğum zincirin içine 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptım. Bir sık iğne boşluğa atlıyorum. İkinciye batıyorum. Burada aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yaptım. <clears throat> Bir sık iğne boşluğu atlıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzan yapıyorum. Aynı batmış olduğum zincirin, pardon, sık iğnenin içine toplamda 3 tane trabzan yaptım. Bir sık iğne boşluğu atladım. İkinciye battım. 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir sık iğneye atlayıp ikinciye 3 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arada herhangi bir zincir çekmeden şu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. Bir sık iğne boşluğu atlıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzan yapıyorum. Aynı batmış olduğum trabzanı devam ederek bu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde de sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne boşluğu atlıyoruz. İkinci sık iğne boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmeden yine aynı şekilde bir sık iğne boşluğu atlayıp ikinci sık iğne boşluğuna 3 tane trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, şöyle 3 tane trabzan, bir sık iğne atlayarak 3 tane trabzan yaparak şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Kenar kısmında yine aynı şekilde bir tane boşluk atlayıp şöyle son boşluğuma batıp şöyle bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip bir sıraya geçiyoruz. Buradan biraz marullaşmış gibi duruyor ama bir üst sırayı yaptığım zaman burası toparlanacaktır arkadaşlar. Evet, 3 zincirimi çektim. Bir üst sıraya geldim. Bakın şöyle 3 tane trabzanımız var. 1 ve 2 değil de 2 ile 3. trabzanın şu ara kısmına batıyoruz. Buradan ilmek alıp trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ilmeğimi aldım. Bu sefer de 1 ve 2. trabzan arasına geriye dönerek batıp ilmek alıp ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde çapraz oluşuyor arkadaşlar. Araya herhangi bir zincir çekmiyorum. Bakın ikinci üçlü trabzanımızın 1 ve ikinci trabzan değil de 2 ve 3. trabzanın arasına battım. İlmek aldım. İkili trabzan yaptım. Tekrar ilmeğimi aldım. 1 ve ikinci trabzan arasına batıyorum. İlmek aldım ve trabzan yaptım.
Şimdi araya herhangi bir zincir çekmeden 3 tane trabzanımız var. 1 ve 2. trabzan değil de 1, 2 ve 3. trabzanı şöyle ara kısmına batıyoruz. Trabzan aralarına batıp ikili trabzan yaptım. Geriye döndüm. 1 ve 2. trabzan arasına battım. Şöyle çapraz bir şekilde ikili trabzanımı yaptım. Bakın. Bu şekilde her bir şu 3 tane trabzanın 2 ve 3. trabzan arasına ikili trabzan, 1 ve 2. trabzan arasına bir trabzan olacak şekilde çapraz ilmekler oluşturuyoruz. Bakın bir önceki sırada biraz verevlenmişti, böyle esnek duruyordu. Bunda biraz daha toparlayacaktır. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar şöyle çapraz trabzanlar yaparak devam ediyoruz. Evet. Bu şekilde çapraz trabzanlar yaparak sıramın sonuna kadar geldim. Sıramın sonunda kenar kısmında zincir çekip çıkmıştık yukarıya. Hemen o zincirin tepe kısmına batıyorum. Burada bir trabzan yapıyorum. Şöyle kenar kısmı düzgün dursun diye. Şöyle tam netlemedi. Evet. Bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oldum. 1, 2, 3 zincir çektim ve bir üst sırama geldim. Bir sıramda şöyle yapmış olduğumuz çaprazlarımızın şu ara kısmına girip buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya herhangi bir zincir çekmiyoruz ve sırada gelen şu çapraz trabzanların ara kısmına batıp 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Bütün bu çapraz trabzanlarımızın ara kısımlarına arada herhangi bir zincir çekmeden 3 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Sizin eğer eliniz sıkıysa üçlü trabzan ya da ipiniz ince ise üçlü trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ipim de kalın ve tığım da kalın olduğu için ikili şekilde topluyorum. Ama siz ipiniz ince ve eliniz sıkı ise buraları üçlü trabzanı doldurabilirsiniz.
Her bir çapraz içine 3 tane trabzan yaparak bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın. Her bir çapraz trabzanların ara kısımlarına böyle 3 tane trabzan olacak şekilde arada herhangi bir zincir çekmeden sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Sıramın sonuna kadar üçlü trabzanlarını doldurarak sıramın sonuna kadar geldim. Kenar kısmındayım. Hemen kenar zincirimden de şöyle kenar kısmına batıp buraya bir ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim ve modelimi bu şekilde çevirdim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. İki tarafta kullanılabilen bir model arkadaşlar. Modelimiz de aynı şekilde. Şöyle dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz diğer yüzünde kullanabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bir sıradayız. Bir sıramızda yine bakın 3 tane trabzanımız var. 3 tane trabzanımızın bir, ikinci trabzanı atlıyoruz. 2 ve 3. trabzan arasına girip buraya ikili bir trabzan yaptım. Daha sonra 1 ve 2. trabzan arasına da geriye dönüp çapraz şöyle ilmeklerimi çaprazlaştırdım. Herhangi bir zincir çekmeden 2 ve 3. trabzan arasına, daha sonra 1 ve 2. trabzan arasına batarak ikili trabzanlarımı yaptım. Arada herhangi bir zincir çekmeden aynı şekilde 1 ve 2. trabzan arasına, pardon, önce 2 ve 3. trabzan arasına, daha sonra 1 ve 2. trabzan arasına çapraz olacak şekilde şöyle ilmeklerimizi yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Şöyle çapraz 1 ve 2. trabzan arasına şöyle yaparak bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Sıramızı bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ederek bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızın sonuna kadar şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Kenar kısmındaki trabzanı da şu şekilde batıp kenar trabzanı da bu şekilde çıkıyorum. Evet. Şöyle zincirimi çekeyim. Bakın.
Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir üst sıramızda da aynı şekilde arkadaşlar 3 tane trabzan yapıyoruz şu boşluk kısımlarına. Arada herhangi bir zincir çekmeden. Şimdi ben o trabzanlarımızı yapacağım ve bir üst kısmına da bu çaprazlarımızı yapacağım. Daha sonra şöyle biraz da bitmiş halde de bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sıramı tamamladım. Bakın modelimiz bu şekilde oluştu. Şöyle iki tarafında kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz de bu yüzünü de kullanabilirsiniz. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye yapımında kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model gerçekten arkadaşlar. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahat da yapabileceği bir model. Her türlü iplerinize her türlü şekilde dilerseniz her sırada farklı ya da iki sırada farklı renklerde de yapabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde tek bir renk olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.